Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizlere seranın gölgelendirilmesinin nasıl yapılması gerektiğini, serada ne tür bir gölgelendirme aracı kullandığımızı anlatacağız. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar merhabalar. Şu anda herhangi bir çelik seramızın içindeyiz. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz serada gölgelendirme. Şimdi gölgelendirme konusu çok çok önemli bir konu. Çünkü arkadaşlar seraya koymuş olduğunuz çelik köklenmiş bir bitki değil. Köklenmiş bir bitki olmadığından dolayı, yani bitkinin hastalıkla mücadele etme, susuzlukla veyahut güneş ışığının fazla gelmesiyle mücadele etme durumu yok. O yüzden bitki köklenmemiş olduğundan dolayı tamamen korunaksız. Korunaksız. Bu tüm bitkiler için geçerli. Bundan dolayı arkadaşlar seradaki bakım, yani bu şu demek, seradaki bakım şu demek, bir bina yapıyorsunuz ve binanın temeli. Temel ne kadar düzgün olursa arkadaşlar o kadar da katları, işte atıyorum odası, salonu vesaire o kadar da güzel olur değil mi? O yüzden bir bitkinin temeli, yani viyoldeki bakımı ne kadar iyiyse, ne kadar doğru yapılmışsa o bitkinin de daha sonraki gelişimi o kadar iyi oluyor. Arkadaşlar gölgelendirme konusu bitkinin güneş ışığından dolayı, yani güneşin çok fazla gelmesinden dolayı yanmasını önleyecek en etken araç gölgelendirme konusu. O yüzden gölgelendirme konusunu iyi dinleyelim, mutlaka odaklanalım buraya. Şimdi arkadaşlar biz serada gölgelendirmeyi nasıl yapıyoruz? Arifiye'deki fidanlığımızda. Arkadaşlar seradaki gölgelendirme elbette yukarılara doğru çekilen bu gölgelikler var bizim de kullandığımız. Bu gölgeliklerin haricinde, çünkü bu gölgelikler seranın alanı dar olduğu için çok uygun değil. Bir de sera böyle yuvarlak olduğu için gölgelikleri buraya doğru çekseniz sağdan ve soldan güneş girer. O yüzden seradaki gölgelendirme kireçle yapılmalı arkadaşlar. Biz fidanlığımızda tamamıyla yıllardır kireç kullanıyoruz ve kireçten çok çok memnunuz. Şimdi arkadaşlar kireci ne oranda kullanmalıyız? Arkadaşlar kireç eğer fazla gelirse, kirecin suya oranı eğer fazla olursa bu sefer bitkiler tamamen gölgede kalabilir ve gölgede kaldıklarından dolayı güneş ışığını yeteri düzeyde almazlar ve bitkiler bu sefer de zarar görür. Bunun yanında kireci eğer az kaçırırsak, yani kirecin suya oranı az olursa arkadaşlar bu sefer de bitkiler alması gerektiklerinden daha fazla güneş ışığı alabilirler ve bu da bitkilerin yanmasına sebep olur. Arkadaşlar dolayısıyla tamamıyla ortasını, yani tam bir dozunu bulmak zorundayız. Arkadaşlar dozu da şu.
100 litre suya, burayı mutlaka iyice dinleyin. 100 litre suya yaklaşık 18 ile 20 kilo arasında kireç koyuyoruz. 100 litrelik suya 18 ile 20 kilo arasında kireç koyuyoruz arkadaşlar. Kireci de herhangi bir nalburiyeden temin edebilirsiniz. Arkadaşlar bunu bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra herhangi bir badana fırçası yardımıyla seramızın şöyle dış tarafından, dışarılardan tamamıyla aşağıdan başlayarak böyle yukarıya doğru, yine bu taraftan da aşağıdan başlayarak yukarıya doğru seranın tamamıyla tüm yüzeyini arkadaşlar kireçliyoruz. Biz genellikle holderle atıyoruz. Fakat sizin evinizin bahçesinde kurmuş olduğunuz bir tane iki tane ufak seranız var ise bunu rahatlıkla badana fırçası yardımıyla kireçleyebilirsiniz. Gölgelendirmeyi yapabilirsiniz. Arkadaşlar serada gölgelendirme çok çok önemli. Bitkinin sağlığını koruması için zaten serada 3 önemli unsur var arkadaşlar. Birincisi sulama, ikincisi gölgelendirme, üçüncüsü çok çok önemli değil çünkü bitki zaten çabucak kökleniyor ama üçüncüsü de bakım. Yani bitkiye herhangi bir, bu zaten nadiren olur. Bitkiye herhangi bir hastalık geldiğinde, mantar geldiğinde, atıyorum işte külleme olduğunda, kurşuni küf olduğunda bitkiye nasıl bakım yapılacağıdır. Fakat gölgelendirme sulamanın yanında mutlaka en önemli unsurdur arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Şimdiden abone olduğunuz ve beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.